Takipçi sayım kadar çöp topluyorum birinci gün. Bugün sabah 5.30'da uyandım. Malum her yer yanıyor, benim de bir şeyler yapmam lazım. Bisikletimi atlayıp evime yakın yerdeki milli parka doğru gidiyorum. Henüz takipçim olmadığı için bugün 20 tane çöp toplayacağım. Bu çöpler hem çevremize zarar veriyor hem de orman yangınlarına sebep oluyor. Bugün beğenmediğiniz alfa kuşağı olarak X ve Y kuşaklarının çöpünü yere atmasına üzülüyorum. Bu konuda herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Ben 11 yaşında hem bu denizin dibindeki ağaçlardan hem de yeni yumurtasından çıkan karetta karettalarından utandım.
Onu ben topladım.
Bütün çöpleri sırtlayıp bugünkü insanlık görevimi yerine getiriyorum. Ülkemi seviyorum ve inancım bitmedi. Beni destekliyorsanız takip etmeyi unutmayın.